Ziraat odasıyla birlikte bize bir çare arayış içinde olabilir. Ama maalesef konuşmaya geldiği zaman her türlü konuşma oluyor. Fakat bizi köylü vatandaşa geldiği zaman hiçbir şey yok ortada. Yani icraat yok. Görüyorsunuz işte biz getiriyoruz bu meydanda. Devlet de zaten belediye de bize bakmıyor daha doğrusu. En azından bir yer tahsis edebilir devlet, belediye bize. Evet, onun için özellikle bu kooperatifleşme üzerinde devlet durmalı. Ziraatla birlikte ne yapıyorsa yapsın bize bir kooperatifleşme adına bize bir yol göstermesi lazım. Ha burada da belediye bize bir yer tahsis etmesi lazım. Gübresi var, mazotu var, ondan sonra işçisi var, çiftçisi var. Her türlü şeyi var yani. Zahmeti var, gideri var ama gelir kaynağımız yok. Ne yapacağız yani Muş memleketi biliyorsunuz 6 ayı kış geçiyor. 6-7 ayı kış altına geçiyoruz. O diğer aylarda bu ürettiğimiz mallar karpuzdur. Özellikle pancarda zaten kota koydu, tütün kota koydu devlet. Elimizde hayvanımız var, o da para etmiyor. En azından bir kooperatifleşme olursa yani hani devlet sürekli söylüyor yani balık vermeyi değil de balık tutmayı öğreteceğiz size. En azından bu köylü vatandaş yani hani okuma seviyesi de düşük olduğu için bazı yolları bilmiyor. Yani devlet bunu en azından bunu şey yapabilir yani okuyan kesimler tarafından bize şey yapabilir. Bu toz duman içerisinde para da etmiyor. Daha doğrusu alıcı yok. Sıkıntımız büyük.